Kastlal TV'den merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber şey çekeceğim arkadaşlar. Adını unuttum. Discord'umuzun tanıtımını çekeceğim. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuz bayağı büyük yani. 34 çevrim içi üye var. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Bu Discord tanıtımı olacak bir video. Yani oyun videosu gelecek, az kaldı yani. Videolar çek şu an. Videom yok ama videoyu çekip editleyeceğim. Beklemede kalın arkadaşlar. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Discord'umuz burada her şey oluyor. Her 5 kişi davetliğinde hem özel rol alıyorsunuz hem de davet rolü alabiliyorsunuz. Bu emojiyi basarsanız abone rolü alıyorsun, yani şu. Şunun bir üstü. Onu alıyorsunuz. Sonra grup yani partnerlik için 50, yani 50 kişiden fazla olmalı şeyleriniz, grubunuzdaki kişiler. Partner olmak için öyle gerekiyor. Çekiliş yaptım, bir bebek adam kazanmıştı. Bir tane de ailesi diye biri kazanmıştı. Çekilişe katılmak için şöyle bir şartlar sunmuştum. Siz de benim sunucuma gelerek çekilişe katılıp ve çekilişten kazanabilirsiniz. Buradan kazananlar bak, 2 kişi Ultra Rare ve 2 kişi şey yaptı. Bir de Adopt Me var arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da yaparak ne ki ben ne yapmışım dedi. Bunu yaparak arkadaşlar şunu bir sileyim benim sunucumu. Şöyle. Arkadaşlar bunu yaparak mesela 5 invite bir ultra pet Adopt Me dedim. 3 invite bir rare pet, 2 invite uncommon pet, 7 invite uncommon araba. Buraya bir tane dragon eklenecek legendary, o da 20-30 invite olacak. Veriyoruz. Şu iki kişiye vermiştim. Şu iki kişiye ailesiyle bebek adam XD'ye vermiştim. Hatta kaç gün olmuş bakayım bir. 7 yani ayın 4 gün önce falan olmuş arkadaşlar. O zaman vermişti tabii ki de. Şimdi şey yapabilirsiniz, buraya gelip katılabilirsiniz yani. Sizde bayağı şey oluyor. Partner olunca da buraya geliyoruz. Hepsinin daveti silinmiş. Davetlerini birazdan yenilerim. Kurallar diyor. Kuralları okumadan sakın sunucuya girmeyin. Kuralları okursan şu kuralı bir sileyim. Bunları bir sileyim. Olmuş. Kuralları okumadan sakın sunucuya girip yani kuralları okursanız daha iyi olur. Kuralları okumazsanız yani mesela şu küfür etme kuralını bilmiyorsunuz, zaten küfür edemezsiniz. Direkt şey oluyor. Siliniyor mesaj. Böyle gelip bizde chatte aktif olup bizde oyun oynayabilirsiniz. Videolarıma katılabilirsiniz. Rol alabilirsiniz. İlk önce özel rol falan alırsınız. Özelde şöyle bir arkadaşımıza saniyeyle yapalım şöyle özel.
Evet, şöyle özel alabiliyorsunuz. Şöyle şu abone ol burada, partner falan böyle. TTC oyunu da var, ona da gidip oynayabilirsiniz. TTC kurucusu ve benzeri arkadaşlarım var. Yetkililerimiz ve kurucularımız var. Buraya gelip yani bize oynayabilirsiniz. Videolarımıza katılabilirsiniz. Gelirseniz çok mutlu etmiş olursunuz beni. Yetkili alıma gelip yetkili alımla mesela buraya gelip mesela bu da yetkilimiz olmuştu 2 gün önce. Siz de mesela şuna bir bakalım. Aa, ben yapabilir miyim? Takma ismi Orhi. Bilgim pek çok ama eğitmeye, dedikodu yapmaya çalışıyorum. Neden yetkili olmak istiyorum? Kendim sunucumu kaybettim beri uğraşmak, sunucum yok. Bir yere ait olmak isterim. Ne zaman aktif olurum? Hafta içi 13 veya 14'ten sonra, hafta sonu 14'ten sonra anca uyuyorum. Evet, bu kadar. Ben bununla ilgileneceğim tabii ki de videodan sonra. İlgileneceğim. Duyurularımız oluyor, partnerimiz ve kurallarımız ve benzeri. Video attığımızda burada şu kanala da abone olmayı unutmayın. Arkadaşım kanalı. Yani tasarımcımızın. Aktif değil şu an. Şöyle göstereyim size. Bu işte bu arkadaşımızın kanalı. Buna da abone olmayı unutmayın. Çok mutlu edersiniz. Bize destek etmiş olursunuz. Yani gelip buraya olabilirsiniz. Yani özel üye de abim arkadaşlar hepsi. Ve benzeri. Hepsi de Fortnite alması. Fortnite videosu istiyorsanız söylemeyi unutmayın yani. Gelen giden gelince şu an grubumuzda bakayım bir. Grubumuzda 232 kişi var bu çıktığı için. 231 kişi var arkadaşlar. Siz de gelip büyütmeye yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Burada bot komut, gerçek içerik mesela. Tasarımcı olmak istiyorsanız buraya gelip yaptığınız şeyleri atıp tasarımcı rolü alabilirsiniz beğenirse. Beğenilirse buradan da şey oluyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Biri arıyor telefonundan. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.